Moonstar T V'den merhabalar, mutlu pazarlar. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Tarihi açıklamalar yapacağı söylenen A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Kızılcahamam kampında konuştu. Yeni bir sayfa açtıklarını belirtti. Bundan sonra AK Parti, M H P, DEM Parti birlikte yürüyeceğiz dedi. kırk yedi yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün Büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır ifadelerini kullandı. Artık yumrukları sıkmaya gerek olmadığını kaydetti. Kucaklaşacağız, konuşacağız. Birbirimize karşı adım atarak yürüyeceğiz. Hiç kimseyi üzmeden, kırmadan sürecin hassasiyetine uygun şekilde süratle nihayete ermesi için kolaylaştırıcı olacağız. Silah teslimini kurulan mekanizma vasıtasıyla titizlikle takip edeceğiz diye konuştu. Şehit anaları, şehit babalarının ellerinden öptüğünü aktardı Erdoğan. Şehitlerimiz her zaman başımızın tacı olacak. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Ne yapıyorsak Türkiye için yapıyoruz. Ne yapıyorsak milletimiz için, istiklalimiz için, istikbalimiz için yapıyoruz diye de ekledi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dimdik ayakta olduğunu savundu Recep Tayyip Erdoğan. DEM Parti'nin İmralı heyeti üyesi Pervin Buldan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti, M H P ve DEM üçlü olarak bu yolu beraber yürümeye karar verdik sözlerine açıklık getirdi. Yanlış bir yere çekilmesin, bu ittifak süreç ittifakıdır. Başka bir ittifak olarak algılanmamalı kesinlikle dedi. Buldan Erdoğan'ın süreci sahiplenen bir yerden ilk defa bu kadar yapıcı, kapsayıcı olduğuna dikkat çekti. Erdoğan'ın artık net bir çizgisi ve kararlılığı olduğunu ifade etti. Elbette ki biz DEM Parti olarak bu sürecin tam merkezindeyiz ama çözmesi gereken de Cumhur İttifakı'dır. Dolayısıyla böyle bir birliktelik, ortaklaşma anlamlı olacaktır. Bence bunun adına süreç birlikteliği diyelim. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından verilen mesaj bu birlikteliğin süreç itibariyle olacağının da bir sinyaliydi ifadelerini kullandı. P K K'nın yaktığı silahların nerede muhafaza edileceği de belli oldu. K C K eş başkanı Bese Hozat'ın da aralarında bulunduğu otuz P K K'nın on bir Temmuz'da törenle yaktıkları silahlar Cesene mağarasında muhafaza edilecek. Süleymaniye Ulusal Güvenlik Müzesi Müdürü Ako Harip, Yakılan silahların Emne Sureke Ulusal Müzesi'nde sergilenme kararı alındığını duyurdu. Ancak daha sonra kararda değişiklik yapıldığını bildirdi. Yakılan silahların Cesene mağarasında muhafaza edileceğini söyledi. Bir diğer dikkat çeken açıklama Bese Hozat'tan geldi. K C K eş başkanı silah bırakmayı siyasi bir çözüm için adım olarak değerlendirdi. Silahları yaktıktan sonra atılması gereken adımları beklediklerini söyledi. P K K silah bırakma konusunda özellikle Abdullah Öcalan vurgusu yapıyor. Onun çağrısıyla silah bıraktıklarını vurguluyorlar. Öcalan istedi, biz de yaptık diyorlar. Hem Bese Hozat'ın hem DEM Parti'nin hem de diğer P K K yöneticilerinin açıklamalarında demokratik siyaset için adım attıkları, bunun yeni bir mücadele yöntemi olduğu vurgusu dikkat çekiyor. Siyaset bilimci Profesör Doktor Yektan Türkyılmaz, A K P M H P DEM ittifakına ilişkin dikkat çeken tespitlerde bulundu. İttifakın hedefinin dört yüz milletvekili olduğunu belirtti. Türkyılmaz, bu ittifakın sandıkta Kürt seçmende umulan karşılığı bulması çok çok zor. Velhasıl taşlar yerine oturduğunda en büyük fatura DEM'in önüne gelir dedi. Erdoğan'ın üçlü ittifakı için otoriter Sünni lider kültü ittifakı tanımlaması yaptı. Erdoğan'ın Kürtleri kendi egemenliği altına aldığına dikkat çekiyor. Namı diğer Kürtlerin gönüllü kolonizasyonu, destekçileri hayrını görsün yorumunda bulundu. Erdoğan'la Kürt siyaseti arasında bahar rüzgarları eserken Selahattin Demirtaş'la ilgili de önemli gelişmeler bekleniyor. DEM Parti Eş Genel Başkan Yardımcısı Öztürk Türkdoğan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını değerlendirdi. AİHM Demirtaş hakkında sekiz Temmuz'da yeni bir hak ihlali kararı vermişti. Bu AİHM'in Demirtaş hakkında verdiği dördüncü hak ihlali kararı. Kararın ardından DEM Parti Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın tahliyesi için Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nden talepte bulundu. Türkdoğan, biz Sayın Demirtaş'ın mutlaka önümüzdeki hafta yapılacak incelemede tahliye edilmesini bekliyoruz dedi. AİHM'in verdiği bu kararla sadece haksız tutukluluk var demediğini, aslında ortada bir suç yok dediğini vurguladı. Son AİHM kararının diğerlerinden farklı olduğunu da belirtiyor Türkdoğan. Bu davadaki delillerin delil olmadığına karar veriyor. Önceki kararlar tutukluluğun haksızlığına ilişkindi ifadelerini kullandı. Türkdoğan, AİHM kararının zamanlamasının kimi çevrelerde farklı yorumlandığına da değindi. Birçok çevre çeşitli imalarda bulunuyor. Süreçle alakalı AİHM kararı tam bu haftaya denk geldiği için biz de bunu yapmak zorundayız. AİHM kararının zamanlaması tam da bizim işimize geldi diye konuştu.
A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, P K K Y P G'nin entegrasyon, birleşme konusunda elini çabuk tutmaması halinde Türk ve Suriye hükümetiyle sorun yaşayacağını belirtti. A B D'nin adil ve doğru bir karar verilmesi için elinden geleni yapacağını vurguladı. Eğer Amerika'ya gelip bizimle yaşamak isterlerse bunu yapabilirler dedi. Barrack daha önce S D G Y P G'dir, Y P G P K K'nın bir türevidir açıklaması yapmıştı. Dün de Y P G P K K'nın çeşitli türevlerinden ortaya çıktı. S D G ise Y P G'nin çeşitli türevlerinden ortaya çıktı değerlendirmesinde bulundu. Suriye'de S D G adını kullanıyor P K K Y P G. Suriye'deki yeni yönetimle S D G'nin anlaşamadığı konular var. Barrack, tek ülke, tek millet, tek ordu o millet tarafından belirlenir. Bunu artık kabul ediyoruz. Tüm bu azınlık gruplar federalist bir ortam isteyebilir. Hakemlik etmek bize düşmez. Yabancı savaşçılarla ne yapacağımızı görmek istiyoruz. Onları entegre ediyor musunuz? Etmiyor musunuz? Onları evlerine gönderiyor musunuz? Göndermiyor musunuz? Diye konuştu. Bu soruları yöneltti. Suriye'nin içeride ve dışarıda geniş çaplı askeri varlığa ihtiyaç duyduğunu belirten Barrack, yapılacak mantıklı şey S D G'yi entegre etmek diye konuştu. Karşılıklı anlaşmazlıklar nedeniyle bunun zaman alacağının da altını çizdi. Anlaşma sağlanması için bazı detayları netleştirmeye çalıştıklarını kaydediyor Büyükelçi Barrack. Tarafların anlaşmaya varacağına ve güzel bir evlilik yapacağına inandığını söylüyor. Tom Barrack hem A B D'nin Ankara Büyükelçisi hem de Suriye özel temsilcisi. Bir nevi bölgenin yeni sömürge valisi. Bölgenin yeniden dizayn edilmesi için özel seçilmiş bir isim. Batı'nın istekleri doğrultusunda ulusal ve uluslararası siyasete yön veriyor. Türkiye'de on yıldır Batı çöküyor deniliyor bazı kesimler tarafından. Fakat bu on yılda Batı bölgeyi dümdüz etti. Arap dünyası İsrail'e bağlandı. Suriye'de rejim değiştirildi. Rusya Azerbaycan'dan kovuldu. Çin Rusya'ya yapılanlar karşısında sesini bile çıkaramaz hale geldi. Dokunulmaz denilen İran'a dokunuldu. İran rejimi ambargolarla zayıflatıldı. Nükleer gücü yok edildi. Bölgede Kürtlerle ilgili federatif bir yapının önü açıldı. Suriye'de Öcalan yanlısı Kürtlerle Şam'daki cihatçılar masaya oturtulup el sıkıştırıldı. P K K, Erdoğan ve Bahçeli'nin önderliğinde fesih ve silah bırakma sürecine sokuldu. A B D'nin Ankara Büyükelçisi Barrack, Osmanlı Milletler Sistemi'nden övgüyle söz ediyor zaman zaman. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki millet sistemi yüzlerce yıl farklı grupların merkezi sistemde varlıklarını sürdürmelerine imkan verdi diyor. Orta Doğu toplumlarına mesaj veriyor aslında. Lübnan gibi, Belçika gibi farklı toplulukların olduğu bir devlet modeli öneriliyor.
Batı politikalarının bölgede sorunsuz hayata geçirilebilmesi için Erdoğan Bahçeli döneminde İslamcılığa dokunulmayacağı uzmanların ortak görüşü. Erdoğan ciddi bir hata yapmadığı sürece sistemin çarkları bu şekilde dönecek. Bu ikili sonrasında ise siyasal İslamcıları kötü günlerin beklediğini söylemek yanlış olmaz. C H P'ye bakalım şimdi. İktidarın yeni en büyük düşmanı C H P. Operasyonlar sürüyor. İ B B'ye yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasında aralarında üst düzey isimlerin şoförlerinin de bulunduğu sekiz kişi daha dün tutuklandı. Diğer yandan Silivri cezaevinde tutulan C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'ndan yeni bir çağrı geldi. Bir an önce hukuka dönülmeli, bu yanlış gidişata son verilmelidir. Bu sürecin Türkiye'ye hiçbir fayda getirmeyeceği çok açık dedi İmamoğlu. Kendisini Silivri'de ziyaret eden İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'na teşekkür etti. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Dervişoğlu'nun zulmün adresi Silivri sözlerine atıfta bulundu. İçinde bulunduğu süreci sadece kişisel bir mesele olarak görmediğini vurguladı. Bu duvarlar sadece beni değil, adalet talebini, ifade özgürlüğünü ve demokrasiye inancı hedef alıyor. Haksızlığın, hukuksuzluğun susturma çabasının simgesi haline gelen Silivri'de vicdanını kaybetmemiş herkesle omuz omuzayız dedi İmamoğlu. Liselere geçiş sistemi L G S sınavına giren dokuz yüz altmış üç bin adaydan yedi yüz on dokuzu tüm soruları doğru yanıtlayarak beş yüz tam puan aldı. C H P İstanbul Milletvekili Suat Özçağdaş sınavın yapıldığı sekiz yılın en yüksek birinci sayısı olduğuna dikkat çekti. Bunun sınav devam ederken kitapçıkların WhatsApp gruplarında yayınlanmasıyla ilişkisine dair soru önergesi verdi. Özçağdaş, sınav devam ederken L G S kitapçıklarını paylaşan kişiler kimlerdir diye soruyor. Eski bir öğretmen olan C H P'li Muharrem İnce de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı L G S'den pis kokular geldiğini açıkladı. Son beş yılın en zor sınavı olduğu söylenen sınavdan rekor sayıda yedi yüz on dokuz birinci çıkmış. Bakanlığın derhal açıklama yapmasını bekliyoruz. Bu birinciler hangi illerden ve hangi okullardan dedi. Eğitim uzmanı Salim Ünsal ise yedi yüz on dokuz öğrenci beş yüz tam puan aldı. Bu L G S tarihinin hiç de beklemediğimiz rekoru. Tepedeki okullarda rekabet ve kaosun egemen olacağı bir tercih süreci bizi bekliyor yorumunu yaptı. Profesör Doktor Erhan Erkut ise Tam puan alan bazı öğrenciler İstanbul Erkek veya Galatasaray Lisesi'ne giremeyecek, yazık gençlere diyerek tepki gösterdi. L G S'nin ilk kez yapıldığı iki bin on sekiz yılında on sekiz birinci çıkmıştı. iki bin on dokuzda müthiş bir sıçrama oldu ve birinci sayısı beş yüz altmış beşe yükseldi. Sonraki üç yıl yüz iki yüz arasındaydı birinci sayısı. iki bin yirmi üçte beş yüz altmış iki genç birinci oldu. iki bin yirmi dörtte ise üç yüz elli iki birinci vardı. Şaibe tartışmalarının ardından Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yaptı dün. L G S dahil bütün sınavların her aşamasının büyük bir titizlik ve özenle yürütüldüğü belirtildi. Halkı yanıltıcı bu tür iddiaları ortaya atanlar hakkında suç duyurusunda bulunulduğunu açıkladı. Danıştay dokuzuncu Daire Başkanı mahkeme salonunda isyan etti. Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de meydana gelen yangında oğlunu kaybetmişti Danıştay dokuzuncu Daire Başkanı Abdurrahman Gençbay. Oğlu faciada hayata veda eden yetmiş sekiz kişiden biriydi. Yangına ilişkin dava Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. on dokuzu tutuklu, toplam otuz iki sanık var. Son duruşmada yangında doktor oğlu Yiğit Gençbay'ı kaybeden Danıştay Hakimi Gençbay dinlendi. Otelde kalan misafirlerin ev sahipleri tarafından uykularında katledildiklerini vurguladı Gençbay. Otel sahibi Halit Ergül'ü dinledikten sonra bu harami düzeni kuranın kendisi olduğuna inandığını dile getirdi. Burada organize bir vergi kaçakçılığı var dedi. Mahkemeden çıkınca Hazine ve Maliye Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunacağını kaydetti. Herkesin suçu birbirine attığını aktardı. Bu kadar organize kötülüğü bir aşçı yamağına bağlamaktan çekinmiyorlar. Burada yargılanması gereken Turizm Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, valilerdir diye konuştu. Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebine rağmen Turizm Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı yetkililerine soruşturma izni verilmemesine isyan etti. İçişleri Bakanlığı'nın belediye görevlilerini soruştururken valileri soruşturmamasına sert tepki gösterdi. Gençbay, yanan otelin müşterilerinin yüzde otuz beşini Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un tur şirketi E T S'nin getirdiğine de dikkat çekti. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.